Resul-i Ekrem Aleyhisselam Ebu Davud'un beyanıyla buyuruyor ki, yarın ahirette kulun bazı sebeplerle farzları eksik olursa, mesela abdestli kıldığını zannediyormuş, abdestsiz kılmış, bilmiyor. Efendim buna benzer yani bazı namazları eksik olursa Allah Celle Celaluhu buyurur ki onun nafilelerine bakın. Ve nafilelerimiz o öğlenin ilk sünneti, son sünneti, teheccüd namazı, işrak namazı, kuşluk namazı, bunlar yarın ahiretteki farzların hepsinin efendim eksik olanlarının tamamlanmasına vesile olur. Bir mümin, bir mümin farzların haricinde nafile bir ibadet yapmakla. Mesela ne gibi? Sabah namazı şimdi altı on kala çıkıyor değil mi? Saat sekizde iş yerine gitmeye niyet ettiniz. Bir de abdest aldınız. Ben iki rekat namaz kılacağım. Dedi, iki rekat namaz kıldınız. Öğlen namazından sonra ikindiye yakın abdestiniz var. Bir dört rekat kıldınız. Veya e, Ramazan orucu harici bir oruç tuttunuz. Veya zekatınızı vermiştiniz. Ama bununla beraber sadakaya da niyet ettiniz. Bir mümin farzların haricinde nafile yaparsa şunu yapmış oluyor. Allah'a şunu demiş oluyor. Ey Rabbim, ben oruç tutmak için Ramazan'ı bekleyemem. Ben arada da oruç tutacağım. Nafile kılmak suretiyle, nafile namaz kılmak suretiyle Ya Rabbi ben senin huzuruna dikilmek için farzı bekleyemem. Farzın haricinde de ben senin tekrardan huzuruna dikilmek istiyorum demiş oluyor. Bir insan gece namazı kılarsa, gece kalkıp namaz kılarsa veya yatmazdan önce bir iki rekat, dört rekat namaz kılarsa, Ya Rabbi ben tekrardan senin huzuruna dikilmek için on saat sabah namazına kadar bekleyemem. Tekrardan mutlaka gece kalkıp dört saat sonra, beş saat sonra huzuruna dikilmeliyim demiş oluyor. Bunlar güzel şeyler değil mi? Veya Kur'an okumak için Ya Rabbi ben perşembeyi bekleyemem. Ben cenazeyi bekleyemem. Ben her zaman Kur'an okuyarak senin huzuruna gelmek istiyorum demiş olur. Veya Ya Rabbi ben akraba ziyareti için bayramı bekleyemem, kandili bekleyemem. Benim için bay, e, sıla-i rahim meselesi sadece bayram ve e, mübarek gecelerle munhasır değil. Ben bu ibadeti ara ara da yapacağım demiş oluyor. Veya Ya Rabbi işte eşine bir e, güzellik yapacak, eşine bir tatlı dil, eşine bir e, efendim güler yüz veya eşine bir hediye. Ne demiş oluyor? Ya Rabbi ben eşimi mutlu etmek ve gönlünü almak için sadece onun doğum günü, sadece onun evlilik günün değil, senin rızanı kazanmak ve nafile bir ibadet olmak üzere Yürek okşayıcı bir harekette bulunmak istiyorum demiş oluyor. Veya zekat, zekat harici sadaka veren bir insan, Ya Rabbi ben hayır hasenat için sadece zekat değil, zekatımı vermiş olsam da arada sadaka vermek istiyorum demiş oluyor. Tövbe eden kişi sık sık, yani bir tövbe etti, yine arada sık sık tövbe ediyor. Demiş olur ki Ya Rabbi ben tövbe etmek için yaşı, tövbe etmek için hacılığı, tövbe etmek için umreyi, tövbe etmek için emekliliği bekleyemem. Hemen tövbe ediyorum demiş oluyor. Veya camiye giden kişi, camiye giden kişi, Ya Rabbi ben camide ezan okunup ezan en son kelimesi okununca camiye girmek değil, çok daha önceden camiye girip seninle erkenden buluşmak istiyorum demiş oluyor erkenden camiye giren. Selamı erken veren, selamı erken vermek istiyorum demiş oluyor. Veya affeden kişi, affeden kişi, Ya Rabbi ben bu affın gönlüme, affetmemenin, küskünlüğün gönlüme vermiş olduğu ağırlığı bir an önce üzerimden atmak suretiyle hemen affediyorum demiş oluyor. Fakirin ihtiyacını o ihtiyaç sahibi benim ayağıma gelmeden ben onu bulacağım ve vereceğim demiş oluyor. Tasadduk etmek için, Ya Rabbi ben tasadduk etmek için zengin olmayı beklemem. Şu anda var olanlardan gücümün yettiği kadar veririm demiş oluyor. İmkan olmadığı halde tasadduk eden kişi. Bütün bunlardan, bu saydıklarımın tamamında şu mana vardır. Farzların haricinde yapmış olduğunuz bu saydıklarımın tamamında şu mana vardır. Allah'ım ben seni unutmuyorum, ben seni unutamıyorum. Bunun manası budur. Farzların harici yapılan nafile ibadetler. Hele sık olursa Allah'ım ben seni unutamıyorum. Ben hep kendimi sana hatırlatmak istiyorum. Hep huzuruna çıkmak istiyorum. Son nefese hazırlanıyorum demiş oluyor. Bu da bir kul için büyük bir manevi makam olmuş oluyor. Hadis-i şerifte de Resul-i Ekrem kul bu haliyle manevi makamı elde etmiş oluyor. Devam edelim, burada kalalım mı?
Devam edelim.
Bir on beş dakika daha var.
Edelim hocam. Edelim hocam.
Evet. Kaçta başladık? kırk dakika oldu. Peki. Hadi haftaya devam edelim. Tamam, haftaya devam edelim inşallah. Sizleri yormayalım. Çok da fazla kalmadı ama.
Namaz da var şimdi.
He?
Namaz da var şimdi.
Haftaya mı devam edelim? Peki, tamam. Mevla okuduklarımızla amele cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.